Normalde Ekim ayı maaşlarını anlatacaktım ama ek ödemeler Kasım'ın sonlarına kadar ancak yatmış olacak. Eylül'ün son ödemesi olan teşvik yatmadı daha ama EKOPS'ta görünüyor. Yani Eylül'ün tüm ödemeleri tamam. Toplam gelir 4 kalemden oluşuyor. Bunlardan biri nöbet ücreti. Sadece 32 saat çalıştım ve saati 45 liradan 1228 lira aldım. Paraya ihtiyacınız varsa sorumlunuzla konuşup bu süreleri ayarlayabilirsiniz belki ama bu süre ideal. Temel ek ödeme, bu tutar çalıştığınız servise göre değişebilir. Ben yoğun bakımda çalışıyorum ve 732 lira aldım. Teşvik ödemesi, mesai içi ek ödeme diye geçiyor. 2436 lira aldım. Maaş kısmında ise toplam gelir 15.700 lira ve bundan 5.300 lira kesinti yapılıyor. Net ödenen 10.400 lira. Buna ilaveten 803 lira taban ödemesi yapıldı. Toplam ödenen maaş 11.220 lira. Eylül ayı için maaş ve ek ödemeler ile birlikte toplam gelir 15.600 lira.